Dostlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşemediğimizin farkındayım. Bu videoda sizlere Pasha Fencer hilesi yüzünden başımdan neler geçtiğini, başıma neler geldiğini anlatacağım. Ve ayrıyetten sizlere bir çekiliş hakkında bilgi vereceğim. Lütfen beni çok dikkatli dinleyin. En son biliyorsunuz ki uzun zaman oldu video atmalı. 4 gün gibi bir süreç geçti. Bu süreçte başımdan neler geçti, neler oldu sizlere bunları anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu hileden dolayı hesabım ban yedi. Oyunun tabii ki bu açığa karşı, bu açığı kullananlara karşı bir reaksiyon, bir tepkisi olması gayet normal. 4 gün önce video atmamın sebebi de ben hesaptan uzaklaştırıldıktan sonra 3 gün sonra açılacağını söylediler. Ben de bu 3 günlük süreçte hani biraz dedim beklemeye karar vereyim. Hani 3 gün sonra açılacak zaten hesabım. Sonra bununla ilgili sizlere bir video çekerim diye düşündüm. Fakat şöyle bir şey oldu. Hesabım açılmadı 3 günde olduğu halde. Ben de Facebook yetkililerine hesabımın hala açılmadığını söyledim. Onlar da bana mazeret uydurdular tabii ki de. Şu an ayın 7'si. Bakın hala ayın 7'si. Ne kadar gün geçtiği halde. Hesapta bulunan uzaylı materyallerini farklı bir hesaba aktardığımı söylediler. Kesinlikle böyle bir şey yok. Zaten benim ban yeme korkum falan olsa ben o hesapla o işi yapmazdım. Onu direkt açık bir şekilde göstermezdim. Sonra ben de başka farklı bir hesaba aktarımı olmadığını söylediğim zaman da bana şunu söylediler. Hesabın açılması için size yasak getirdik. 1770 elmas yüklemeniz gerekiyor. Şimdi bir oyun düşünün ki dostlar, oyunu oynamanız için hesabınızı yasaklıyor ve sonrasında sizden para istiyor. Yani bu bildiğiniz yeni nesil dolandırıcılık. Bu oyunun yaptığı en saçma sistem. Gerçekten çok saçma bir sistem. Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Ben bu parayı kesinlikle yatırmayacağım. Muhabbet burada paranın yani küçüklüğü büyüklüğü falan değil. Burada bildiğin insanı salak yerine koymak. Yani satın aldığınız bir şeyin ya da keyif aldığınız bir şeyin sizi kazıkladığını hissederseniz onu almayı bırakırsınız. Yani atıyorum buna 10 lira da dese ben yine kabul etmezdim. Çünkü bu bildiğin salak yerine koyulmak. Yani böyle bir mantık olabilir mi ya? Ben zaten o kadar süre oynamışım, o kadar emek etmişim, o hesaba para yatırmışım. Yani tamam hesabı 3 gün uzaklaştır, 5 gün uzaklaştır, 1 hafta uzaklaştır. Ama işin konusu hesabını açmak için elmas yükle demeye geldiği zaman böyle bir şey olamaz. Zaten yani kullanıcılara böyle bir tepkide bulunamazsın. Zaten bu adamlar, yani bu oyunu oynayan adamlar zaten oyuna para yüklüyorlar. Bu neyin kafası? Böyle bir şey olamaz. Kesinlikle ben bu noktada miktarın 200-250 lira olması falan da önemli değil. Ben bu hesabı açmayacağım. Dursun kenarda. Bakın hatta girelim birlikte.
Yani bu bildiğin salak yerine koyulmak yani gerçekten. Çünkü şöyle bir şey var. Bu oyunun daha önce diğer insanların hakkını yediğini biliyorum. Bana çok fazla şikayet geldi. Bak çok fazla şikayet geldi. Geri ödeme yapmadığım halde hesabım yasaklandı. Hesabımı açmak için para istiyorlar diye. Dostlar şunu söyleyebilirim ki ben bunca zaman bunlara inanmamıştım. Ama artık net olarak inanıyorum. Bak hesap burada. Hiçbir sıkıntı yok. Başlattığım zaman yasak diyor. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten olamaz. Dünyanın en saçma olayı. Yani bir gün siz de bu oyunu oynayan birisi olarak 2 gün sonra, bakın 3 gün sonra veya 1 ay sonra bir anda hesabınız engellenirse ve hani geri ödeme almışsınız gibi bir söylemde bulunurlarsa şaşırmayın. Çünkü bu oyun bunu yapar. Abi hesabın banının kalkması için sen nasıl para isteyebilirsin ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Nasıl bir rezil bir şey bu? Ya bunca zaman baktığın zaman tonla video var kanalda. Hepsi ayrı bir emek ve hepsi ayrı bir uğraş. Ben bunları yaptığım için birazcık kendimden utanmıyor değilim aslında. Yani tamam bakın oyun keyifli. Bak bunu kabul ediyorum. Çoğu insan hani bu oyuna dalga geçip oyuna başlayan insanlar ki ben de öyleyim. Gecenin üçünde bir anda ulan hani bu kadar dalga geçiyoruz ama şuna bir bakalım hani bir şans verelim deyip başlayıp sonra sürekli telefonun elimden düşüremediğim bir hale kendi kendimi bulduğum bir oyun. Gerçekten oyun keyifli. Hani ne kadar da insanlar dalga geçse bu oyunu insanlar oynuyor mu gibi yorumlar da gelse. En son gelen yorumlardan biri hatta oydu. Az önce yorumları okuyordum topluca analistik kısmından. Yani oyun gerçekten keyifli. Bakın bu noktada oyuna bir şeyim yok ama oyunun yöneticileri o kadar saçma davranıyorlar ki. Yani para hırsı, ya bakın yaptığınız bir işte para hırsı eğer sizin işinizin önüne geçerse siz o işte başarılı olamazsınız. Yani oyunculara değer verin. Mesela bekle kanka. Rise Online, tamam mı? Şu oyun bak giriyorum. Bu da MMORPG bir oyun ve yakın zamanda çıkacak. Yani şu anda alfa sürümünde. Gördüğünüz gibi şu an alfa sürümde, yakında kapalı beta, sonra açık beta, sonra açık sürüme yükselecek. Mesela bakın bu oyun Türk yapımı bir oyun, tamam mı bu oyun? Rise Online. Knight Online'ın benzeri diyebiliriz. Yine aynı şekilde MMORPG bir oyun. Bu oyun geldiği zaman mesela oynamayı düşünüyorum. Çünkü adamların o kadar güzel bir sistemi var ki. Yani oyunda şimdi şöyle bir şunu anlamanızı istiyorum. Oyunda siz oyunun bir müşterisiniz. Kesinlikle siz oyuncu değilsiniz. Yani her oyuncu oyunun sahibi gözünde, yani oyun yetkilileri gözünde bir müşteridir. Potansiyel müşterisinizdir. Yani ama siz burada oyuncularınızın topuna sıkarsanız Böyle saçma bir mantık yürütürseniz kesinlikle başarılı olamazsınız. Böyle rezillik bir şey yok. Bundan sonra yani Pasha Fencer'da video çekerim ama nasıl çekerim onu hiç bilmiyorum. Atıyorum incelemeye devam ederiz. Ara sıra gireriz. Gibi gibi ama eskisi gibi oturup oynamam. Tamam, eyvallah, kabul ediyorum. Oyun keyifli, zaman geçirilmek için çok ideal. Ama baktığınız zaman kullanıcılara bu şekilde davranan bir oyunu kesinlikle çok fazla tasvip etmem. Yani daha farklı oyunlar var. Oyun yok değil sanki. Yani oyun mu yok piyasada? Oyun mu bitti? Sadece buna mı kaldık yani baktığınız zaman? Kesinlikle hani bu konuda diyecek başka bir şeyim yok. Yazıklar olsun diyorum sadece. Hani artık hiçbir önemi yok yani benim için o hesabın. Diyecek de bu konuyla alakalı farklı bir şeyim yok. Bu arada şimdi gelelim. Uzun zamandır niye video atmıyorum dostlar? Neden en son videom 4 gün önce? Bugün ayın 7'si. Tahminimce siz bunu ya 8'inde ya da 9'unda izliyorsunuz. Niye normalde bakın ben videoları çekip direkt atıyorum. Niye bugün izleyemiyorsunuz? Yani 7'nin şu an atıyorum mesela 11 olabilirdi saat ama 8'in 11'i olabilir. Benim internetim çok kötü. Acayip kötü. Ve benim yarın ayın 8'inde sabah 9'unda eve gelip internet kurulumu yapacaklar. Yani şu an internetim çok kötü olduğu için farklı bir internete geçmeden video paylaşmam çok zor. O yüzden video atamıyorum ama yarın internet kurulumu gerçekleştikten sonra çok güzel videolar gelecek. Çok güzel. Bu arada sizden bir ricam var. Bizim Discord kanalımız var. Discord'umuz var. Şu an açıklamalar kısmında daha fazla gör diyerek görebilirsiniz linkini. Dostlar güzel hani shop'tan anlayan, böyle işte efektlerden anlayan, böyle güzel program bilen bir arkadaş bu videoyu izliyorsa bana Discord'dan ulaşabilir mi? Bana birazcık yardımcı olabilir mi? Yani efekt yapma konusunda, işte böyle montaj yapma konusunda olsun. Hani bana destek olursa çok sevinirim. Çünkü bu konuda çok fazla bir bilgim yok. Hani oturup ciddi ciddi bununla uğraşacağım bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Bu arada mesela hesap incelemesi uzun zamandır çekmiyorum. Yani bu hesap inceleme serisini benim başlatmama rağmen benim video atmamam, farklı kanalların benden görüp yapmasına rağmen buna devam etmesi. Ben neden yapmıyorum? Çünkü dostlar biliyorsunuz ki bu oyunla ilgili bir açık oldu. Şöyle bir şey ki normalde benim incelemem gereken hesapları şu anda bizzat admin inceliyor. Yani Senfoni kanalının ayrıcalığını da şu an burada hissediyorsunuz. Bu arada 1610 küsür abone, çok teşekkür ederim. Şu an tekrardan gözüme çarptı. Tamam neyse konumuza dönelim. Şu anda benim incelemem gereken hesapları bizzat admin inceliyor. Yani siz de eğer hesabınızın bizzat admin tarafından incelenmesini isterseniz yorumlarda kendinizi belirtebilirsiniz dostlar. İşin şakası, öyle bir tık sıkıntı oldu. Ayrıyetten de gelelim çekiliş konusuna. Dostlar uzun süredir video atamıyorum. Yani farkındayım. Biraz boşladım. Ayrıyetten de Keşke elimde imkanım olsa da böyle hepsine dağıtsam. Bir kardeşimizi mutlu etmek istiyorum ya da abimizi, kim olursa olsun gerçekten ihtiyacı olduğunu düşündüğüm birini mutlu etmek istiyorum. Ben bu videonun zaten açıklama kısmına çekiliş ayrıntılarını, video içerik ayrıntılarını falan ekleyeceğim. Discord linkini. Ayrıyetten Twitch kanalımız var. Twitch'ten de bizi takip edebilirsiniz. Çok değil, 100 liralık bir çekiliş olacak. Elimden gelen imkan bu. Yani 100 lira ne ya falan diye küfretmeyin. Çünkü imkanım bu kadar. Özür dilerim yani daha fazlası <laughs> olmadığı için. Olursa daha fazlasını tabii ki de yapmak isterim. Çekilişe katılmanın da saçma sapan şartları yok. Sadece abone olup işte videoyu beğenip yorumlarda katılıyorum yazın. Yeterli olacaktır. Zaten sonra hani çekiliş yapıldıktan sonra yorumlardan ben sizlere ulaşırım. Ayrıyeten de abone olmayan kişiler sistemde göründüğü için YouTube ayarlarında kazansanız da yedek, hani abone değilseniz yedek kazanana geçiyoruz. Haberiniz olsun. Bir yedek bir de asil çekiyoruz. İki kişi. Bunu da paylaşayım. Onun dışında sizin de fikirlerinize ihtiyacım var şu anda. Yani hangi oyun videosunu görmek istersiniz? Bunları da yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bu video hakkında çok daha fazla söylenecek şey var aslında ama birlikte çok fazla vakit geçireceğiz. Yakın zamanda hani böyle akşam saatlerinde canlı yayın yapalım falan diyorum. Böyle biraz daha fazla tanıyalım birbirimizi diye düşünüyorum. Yani bu kadar. <laughs> Diğer videolarda görüşürüz dostlar. Diğer videolarımızda görüşürüz. Ayrıyetten canlı yayın açarsam canlı yayına da sohbet muhabbet için beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Hemen videonun sağ altında abone ola basabilirsiniz.